Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, Bebek Bakıcısı'nın birinci bölümüne hoş geldiniz. Başlamak için bastık. İnşallah güzel bir video olur diye düşünüyorum. Hemen bebeğimizi alıp yemeğini yedirip ve bezini değiştirip yatıracağız. Oyun değişmiş. Yumurta falan var. Bu neymiş? Pasta ama vermiyor. Pasta galiba. Buradan hemen e, sütünü alalım. Bebeği buldum burada. Ne iş var acaba? Ben de dedim altını yapacak demedim mi? Bak bir şey yapma, hemen geliyorum. Ben demedim mi gitme ya? Al bunu. Seni hemen yatağına götürelim. Hemen beşiğe atalım. Bir de okuma kitabı istiyor. Prens ve Kedi. Şu kapıyı da kapatalım. Kitap attık yanlışlıkla. Otur ve oku. Ben bunu okumayacağım. Geçeceğim. Uyudu arkadaşlar şu an. Kanala abone olmayı unutmayınız. Söylemeyi unutuyordum az daha. Kanepede televizyon izle. İnşallah kalkmaz diye düşünüyorum. Bence kalkacak. Dedim kalkacak diye. Bunu da alalım. on iki tane bulmamız lazımmış. Oğlum beni niye uğraştırıyorsun? Senin ağzına ya. Beni niye uğraştırıyorsun lan? Beşiğe doğru peluş koy. Köpek yok mu ya ona benzer? Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bak. Kendini dövdürtme. Beşiği, beşiğe doğru kılıç. Oğlum ne yapacağız anlamadım. Şöyle koyalım. İnşallah iyi olur. Kalkmaz inşallah. Hadi be, hadi hadi hadi. İnşallah bir şey olmaz.
I can swear, I can joke. I see what's on my mind.
Reklam çıktı.
If I drink, if
Buzdo buzdolabına biberonu. Oh. Acaba bebek nerede? Lan! Şimdi bu biberon nereye koydu? Kapıyı da kilitlemiş. Şimdi kafasını atamıyorum. Biberon nerede olabilir? Ben bebek olsam biberonu nereye koyarım? Bunu da aldık. Senin ben ağzına. Bebeği alt alt değiştirme. Bak hiçbir yere gitmiyorsun. Lanetli bez ya. Ay böyle iş. Lan! Yukarı gitti. Gelemiyor. Şu an bez kayıp. Merdivenden çıkalım. Bebek burada yok. Aşağı inelim.
Bezi nereye götürdü? Bez nerede? Burada. İşte böyle kalınırsın. Bak bebek gitme ne olur. Orada kal. Aferin. İnşallah tek de uyursun. Üşeniyorum. Oğlum adam değil misin lan? Niye kaçıyorsun benden? Masal kitabı istiyorum. Geçelim. Ne vuruyorsun oğlum bana? Kediyi alalım. Oğlum atma atma. Hayvan ol hayvan. Lan! Sen ne istiyorsun? Bir dakika. Kalk oradan. Kalk lan! Bunu mu istiyorsun? Okumaya devam. Ya da okumama devam etmemi istiyor. Kitap nerede? Al kendin oku kolaysa. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve kalan kanala abone olmayınız. Sizi seviyorum. Bay bay.